Şu an burada öylesine maç oynuyorduk. Hemen kaydı aldım.
Free refills on Foot Punch.
Karşıma Aa, bekleyin ya, yanlışlıkla takımdan çıktım. Karşıma gerçek Jude Bellingham geldi.
Only my heart is stronger than my brain.
Hesabına da bakın. Gerçek Jude Bellingham geldi şu an karşıma.
Only my heart is stronger than my brain.
2018'de hesabı görüyorsunuz. Biz de şaşırdık. Arkadaşım var hatta. Şu an kamera kaydı bu arada. Bekleyin bir dakika. Kamera kaydı. Gerçek Jude Bellingham geldi arkadaşlar. Size ama atmayacağım. Futbolcu Jude Bellingham geldi. Ama harbi yani. Ben de ilk başta gördüğümde şaşırdım orada Jude Bellingham yazıyordu. Gerçek sanmadım, hesabına baktım gerçek.
Buttery.
Arkadaşım nerede? Hemen şeye girmiş. Bakın bir daha göstereyim hesabını. Burada gerçek arkadaşım ilk başta gördüğümde sahte zannettim. Gördüğümde zor oldu. Sonra alayım ya. Bakın arkadaşlar. Bir dakika, o kodu ben sansürleyeceğim. Kod sansür.